Balık çorbasına başlayacağım. Malzemeleri gelsin o zaman. Bu çok meşhur, çok lezzetli, hatta restoranları böyle derecelendirebilir nitelikteki balık çorbasının sırrı bu çok lezzetli balık suyundan geçiyor. Sizler için tüm detaylarını YouTube Mutfakta Gülşah Var adresine özel bir video ile yükledik. Bu tarifi lütfen not alın. Niye programda yapmadın da YouTube'a yükledin diye soranlara hemen cevap vermek istiyorum. Programın süresi çok uzuyor. Sonra montaj ekibi bana çok kızıyor. Nasıl kısaltacağız programı diye. O sebeple bundan sonra yine sizler çok istediğiniz için detaylı bütün püf noktalarını unutmayın. YouTube Mutfakta Gülşah Var adresine yüklüyoruz. Bu lezzetli, şöyle rengine de bir bakın. Çok güzel renge sahip balık suyu çorbamız da orada. Dolayısıyla balık suyum hazır. Balığım da hazır. Çünkü suyu çıkarken zaten balığı da hazırlamış oluyorsunuz. Peki çorbanın içinde neler olacak? Biraz patates, biraz havuç, taze soğan bence mutlaka kullanın. Ve bunları sotelerken de bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekleyin. Sonra terbiyesi, yumurta sarısı ve bir limon suyu. Ama şöyle limonunuzun büyüklüğüne bakın, çok da ekşi olmasın. 2 çorba kaşığı limon suyu yeterli. Hemen işe başlıyoruz. Tencereme şöyle bir yemek kaşığı kadar zeytinyağını ilave ettim. Tereyağı alıyorum. Nasıl yapıyorduk? Eğer tereyağı kullanacaksanız tarifteki zeytinyağı oranını yarıya düşürüyorsunuz. Hangi yağdan ne kadar istiyorsanız arttırın, diğerini azaltın. Bu çok önemli. Ben size bütün ölçüleri de vermiştim. Nasıl ölçeceksiniz? Hepsi mevcut. İki yağ birbirine karıştığı anda havuçları ekliyorum. Ben bu çorbayı taneli sevdiğim için sebze de ekliyorum. Ama böyle bir suyunuz varsa ve taneli içmeyi tercih etmiyorsanız eklemek durumunda değilsiniz. Burada tam tamına bir adet büyük boy havuç var. Şöyle rengi çıkana kadar birazcık kavuracağım. Akabinde içine biraz patates ekliyorum. Çok fazla değil. Bunun bence en önemli noktalarından bir tanesi taze soğan. Biraz içine ekliyorum. Biraz da serviste üzerine kullanacağım. Şu rengi bile bence muhteşem. Unutmamak için de yanıma aldım.
Peki sonra ne yapacağız? Balık suyunu ekliyorum. Burada küçük bir püf noktası vereceğim. Ben balık çorbasını tamamıyla balık suyuyla içmeyi seviyorum. Ama bana ağır gelir derseniz yarı yarıya da azaltabilirsiniz. Balıklarım da burada suyu çıkarken zaten hazır oldu. Unutmayın, haşlanan balık etini çorbanıza terbiyeyi de yaptıktan sonra en son ekleyeceksiniz. Çünkü zaten pişmiş. Ekstra pişirirseniz çok fazla dağılırlar. Biz onu istemiyoruz. Suyumda bütün baharatlar, aromalar hepsi mevcut. Bence bu suyu hazırladıktan sonra çorbanın bir tadına bakın yeter. Mis gibi sebzelerim kokmaya başladı. Bütün aromalar birbirine geçti. Peki şimdi ne yapacağım? Hemen içine balık suyumu ekliyorum. İlk defa deneyecekler için hadi biraz da normal su ilave edelim. Sebzelerim yumuşayana kadar tahmini bir 5 dakika. Kapağını da şöyle kapatalım. Bu burada pişecek. Akabinde terbiyesini ve en sonda balıkları göndereceğim. Peki çorbam bana diyor ki artık beni terbiyeyle buluşturabilirsin. O zaman onun terbiyesini yapalım. Bir adet yumurta sarısını alıyorum. Beyazının olmamasına özen gösterin. Hemen içine limon suyunu ekliyorum. Bakın 1 ve şöyle 2 kaşık. Limonumuz birazcık büyükmüş mesela. O sebeple hepsini koymadım. Güzelce çırpıyoruz. Altın kuralımız neydi terbiye yaparken? Yumurtaları pişirmek istemiyorduk. O sebeple çorbanın suyundan azar azar alarak yumurta ve limonlu karışımı tenceredeki karışımla eşit ısıya getirmem gerekiyor. Bunu yaparken de hiçbir zaman acele etmiyoruz. Her seferinde bir kepçe alıyorum. Genelde 4 kepçede eşitlenir, bilginiz olsun. Bunu da böyle yavaş yavaş içine gönderiyorum. İkisini birbirine eşitledikten sonra yine yavaş yavaş çorbaya karıştırıyorum. Terbiyeden sonra yine kaynamasını bekleyecek ama çok sıcak olduğu için zaten hızlıca kaynayacaktır. Çorbam kaynadı. Hemen ocağın altını kıstım. Balık suyunda tuz var ama yine tuzuna bakmak istiyorum. Ekşiliği mükemmel olmuş. Ama birazcık daha tuz istiyor. Şöyle bir çay kaşığı daha tuzumu ilave ettim. Ben tadına bakarken sebzelerin diriliğini de kontrol ettim. Bir tık daha pişmeleri gerekiyor.
Hemen kepçemi aldım. Ocağın altını kısıyorum. Terbiyesiyle de bir 5 dakika daha pişireceğim. Patlıcanlar da kızarıyor. Bu arada balığı da artık çorbaya gönderebilirim. Çünkü sebzeler tam istediğim yumuşaklığa geldi. Görüyorsunuz mutfakta hiç vakit kaybetmeyi sevmiyorum. Hepsini içine gönderiyorum. Şöyle bir karıştıralım. Siz de bir yandan rengini, kıvamını görün. Çorbam hazır. Bu arada balığı da artık çorbaya gönderebilirim. Çünkü sebzeler tam istediğim yumuşaklığa geldi. Görüyorsunuz mutfakta hiç vakit kaybetmeyi sevmiyorum. Hepsini içine gönderiyorum. Şöyle bir karıştıralım. Siz de bir yandan rengini, kıvamını görün. Çorbam hazır.